Gelmiş, kamyon gelmiş ile çöpleri hepsi topluyorlar. Hiçbir zaman belediye gelmemiş, bu sene gelmiş. Bize köye gelmiş, Allah razı olsun. Kaymakam Bey de Allah razı olsun. Bize iş yaptırıyorlar. Yani işimizi her zaman biz geldiği zaman yaptırıyorlar. Yani bir zaman biz zor durumda bırakmıyorlar.
Köy içi olsun, benim mezram olsun, Aşağı Darıca da benim mezramdır. Her iki köy yaklaşık 1700 nüfus var. Ondan sonra 130 haneli köylerdir. Yani temizlik bu sene yapıldı. Şimdiye kadar Cumhuriyet'in tarihi bugüne kadar böyle bir temizlik, böyle bir çalışma kendi şahsımla ben tek gördüm böyle. İşte kanalımız uzunluğu 3750 metredir. Bunu komple işte kaymakamımızın sayesinde yapıldı. Koyunlarımız bu şeyden kurtarıldı. Benim babam 85 yaşında vefat etti. Babam nerede olsa 20 yaş bende büyük olabilir. Ben de işte 50-60 yaşlarındayım. Bugüne kadar böyle bir hizmet bizim köye gelmemiş. Bu hizmette çok gururluyuz, çok mutluyuz. Tabii ki ondan gel.
Xwedê bîn te ser xêrê.
Amin, amin. Bu o cevap.
Xuda tifaqê bide înşallah.
Daha soğuk işi kalmış soğuk. İşte koyunlarımız rahat su içsin, hayvanlarımız rahat su içsin, vatandaşlar rahat etsin. Yani bu israfı ta 80 yıldır biz görüyoruz. Hayvanlarımız susuzluktan her sene 300-400 küçükbaş hayvan burada telef oluyor.